Bir anneye mektuplar. 1. Bölüm. Küçük çocukluk yaşları. 4. Mektup. Sevgili dost, anne olmak kolay değil. Size verdiğim öğütlere uymaya çalışıyor ve kendi kendinize karşı sürekli bir savaş yürütmek zorunda kalıyorsunuz. Çocuk ağlayınca ona yardım etmek, ona el atmak dürtüsü geliyordur içinizden. Hemen şu düşünce sıkıştırıyordur sizi. Çocuğun bir rahatsızlığı var. Onun bu ağrısını nasıl dindirebilirim? Bütün gün çocukla uğraşmak istiyorsunuzdur. Onu sallamak, öteye beriye gezdirmek, altını temizlemek, sarmak, sarmalamak, uyurken şarkı söylemek, ona eğlendirmek. Yalnız bunların çocuğunuza zarar verebileceği düşüncesi sizi bu çok uğraşılardan alıkoyuyordur. Unutmayınız ki siz şimdi çocuğun gelecekteki yaşamının temel taşını koyuyorsunuz. İlk kural, bir çocuk kendi başına yalnız bırakılmalı ve kendi kendine uğraşmalıdır. Bir çocuğu nelerin sevindirebileceğini sezemezsiniz. Bacaklarıyla tepinir, elleri kollarıyla çırpınır. İşte bu devinme bir hoşlanma duygusu doğurur. Kasları özgürlükle her oynatma çocuk için hoşluk vericidir. Abdest etmek, onun gibi işemek, ıslak bezlerde kundakta yatmak da çocuk için hoşlanmadır. Ve sonuncu olmayarak da emmek çocuk için hoşlanmanın en yüksek noktasıdır. Düşüncesiz anneler çocuğun canının sıkıldığını, onu eğlendirmek gerektiğini sanırlar. Bunun için renkli oyuncaklar satın alır, çocuğun gözü önünde öteye beriye sallanıp oynatılır, parlak şeyler, çıngıraklar çocuğun önünde çalınır, seslendirilir. Anne çocuk ağzıyla uzun uzun masallar anlatır, şarkılar söyler. Ve eğer bunların hepsi de işe yaramazsa çocukça oda içinde dans edip dönme başlar, bu arada çocuk elden ele dolaşır. Böylece çocuk kendi kendine uğraşmayı unutur. Çocuk beyninin algılama yeteneğini küçümsemeyin. Çocuk için her şey çok yenidir. Günde binlerce yeni buluşlar yapar o. Şaşkınlıktan, buluştan kendini hiç alamaz. Kendi ayağını alımlı, görkemli bir oyuncak gibi seyreder, onu ağzına sokmak için bu sanat ustalığında başarıya ulaşıncaya dek gereksiz denemeler yapar. İlk yaşam salt bu sanat ustalıklarından oluşur ve her gün yavaş yavaş öğrenilmesi gereken daha yenileri, daha güzelleri vardır. Aydınlık ve karanlık, çeşitli sesler, altını üstünü değiştirme, yıkanma, besin. Yaşamının bu zengin programından dolayı insanın çocuğa imreneceği gelebilir.
Çok uğraşının yanlışlıkları kısa zamanda öç alırlar. Çocuk keskin bir gözlemcidir ve sert bir zorba olmaya eğilimlidir. Hafif bir ağlamanın veya bağırmanın bütün evi birbirine kattığını sezdi mi, anneyi kendi yatağına, kendi yanına çekmek için elinde güvenli bir aracı olduğunu anlar ve yalnız kalmanın, kendi kendine uğraşmanın kutsallığını unutur. Pek çok insanın yalnız kalmaya dayanamadıklarını fark etmediniz mi? Yaşamın topluluk halindeki itiş kakışı içinde hoş, tatlı bir soluk alma, bir dinlenme yerine, kendi kendine düşünme ve kendi kendini tazeleme yerine yalnızlık azap olur onlara. Onlar dumanlı kahvelere, yürekler acısı barlara, az çok kötü kokulu içki yerlerine tıkılırlar, yabancı kimselere takılır kalırlar. Hep yalnız kalma kaygısından. Çocuklar yalnızlığı, kendi kendine kalmayı, kendi kendine oynamayı öğrenmelidirler. Uyanık her dakikalarını anne veya bir bakıcı kimse doldurursa eğlendirilmeye alışırlar. Sonradan en can sıkıcı huysuzlar olurlar. Daha ilk yaşlarında annelerine erinç bırakmayan ve sık sık "Anne ne yapayım?" ya da "Anne bana bir masal anlat, öyle canım sıkılıyor ki" diye hep seslenen çocuklar bilirim. Bu zavallı çocuklar sonradan erinçsizliklerinden çok sıkıntı çekerler ve boş zaman onlar için yenilmez bir sorun olur. Çocuklarımıza verebileceğimiz en değerli ve güzel armağan bağımsızlıktır. Bağımsızlık için eğitim ama daha ilk yaşta başlamalıdır. Her yanlışlık sonradan acısını çıkarır. Yalnız ruh hekimleri o sonsuzluğa dek çocuk kalan talihsiz yaratıkları tanırlar. Çünkü o talihsizler ruhsal çocukluğun acısını çekerler. Evleninceye dek annelerince saçları taranan, giyinmelerinde kendilerine yardım edilen ve ne giyeceklerini her zaman annelerinin söylemesi gereken kızlardır bunlar. Bugün ne giyeyim anne? Hangi giysimi? Hangi şapkamı? Hangi ayakkabımı? İşte yaşam boyunca durmadan koşan, her zaman bir dostu, bir öğretmeni, ana baba yerini tutacak birini gerekseyen, arayan ve ürkek ürkek her yabancı buyrultuya kulak kabartan delikanlılar, erkekler bunlardır. Çünkü onlar kendi buyrultularına ve kendi içlerinin seslerine kulak vermeyi unutmuşlardır. Bu rahatsızlık gülünç kertelere çıkabilir. O yetişkin adam annesi tarafından ayak yoluna götürülmek, temizlenmek zorundadır. Hala süt şişesinden içer, çocuk oyuncaklarıyla oynar, kendi masal kitaplarını okur ve yaşamın yükümlülüklerinden çekilir, uzaklaşır. Yaşamın hemen başladığı günden çocuğu bağımsızlığa eğitmeye çalışın. Unutmayın ki çocuk imgelemenin gerçek aracılığıyla hiçbir yardıma gereksinme duymaz. Çocuk bir topla, bir ağaç parçasıyla, şaşılacak güzellikte bebeklerden, yapma oyuncak ayılardan ve mekanik aletlerden daha iyi oynar. Beni anlıyorsunuz değil mi? Çocuk gerekli bakımı, gerekli besinim, gerekli sağlık koşullarını alır. Kalanını çocuğun kendisine bırakın ve onu sonradan uğursuz bir biçimde ortaya çıkacak olan zorbalık istemine alıştırmaktan kendinizi koruyun.
Egemen olma istemi hepimizde doğuştandır. İrileşme oldu mu yaşam için işe yaramaz duruma düşeriz. Çünkü egemen olma isteğini sonuna dek yaşamak çok az seçkinin ereceği bir niteliktir. Ruhsal yaşamda sizin anne olarak tanımanız gereken çok önemli bir yasa vardır. Egemen olma istemi sürekli olarak direnmenin en az olduğu yere yönelir. Yazık ki en az direnme yeri çok kez annelerdir. Onda öğrenir çocuk emretmeyi. Bu egemen olmak, buyurmak tutkusundaki çocukların gerçek yaşama geçişleri nedenle zor olur bilemezsiniz. Yaşam aslında sonsuz bir hizmet ve buyrultu altında bulunmak demektir. İstemin de bir jimnastiği vardır. Çocuk engellerin ve yenilmez direnmelerin bulunduğu erkenden öğrenmelidir. Annenin sevgisini kötüye kullanmaya saptırılmamalıdır. Şaşkın anneler şöyle düşünürler. Çocuklarıma güneşli bir çocukluk hazırlamak istiyorum. Eğitime başlamak için sonradan zaman var. Boş kuruntu. Çocuğun çocukluğu güneşlidir. Eğer ona kendi yaşamı yaşatılır ve orada rahatsız edilmezse. Pek de tatlı çocukluk, sonraki yaşamımızın çok acı görünmesine neden olur ve o göçüp gitmiş geçmişe sonsuz özlem uyandırır içimizde. Çocuk düşünür, uslamlar ve gözlemler. O, sonraki yaşamı düşüncesizce kavramaya çalışan ve karşılayacak olan üstünkörü bir varlık değildir. Ana ile baba çekişirken bebeğin ağlamaya başladığını çok kez görmüşümdür. Yazık ki küçük ya da büyük tartışmalara düşmeyen çok az evliler vardır. Bunun için çözümlenecek neniz olursa olsun tartışmayı hiçbir zaman çocuğun yanında yapmamanızı size öğütlemek isterim. Birçok kadının pek eğilimli olduğu ve zaman zaman kaderin de kışkırttığı yardımcı kadınlarla çatışmayı hiçbir zaman çocuğun odasına götürmemelidir. Jean Paul'un çok yetkin bir sözünü dikkatinize sunayım. Bütün ilk kez olanlar çocukta sonsuzluğa dek kalırlar. İlk renk, ilk çiçek, ilk müzik, onun yaşamının ön sırasının boyasını vururlar. Bununla birlikte şu yasadan başkasını da henüz bilmiyoruz. Çocuk her şeyden önce şiddetli, keskin, hatta tatlı duyumları sıkı sıkıya saklar. Başka bir yerde de o, çocukların kendi ana babalarının kötü davranışları üzerinde sert ve katı yürekli yargılama yaptıklarını söyler. Evet, çocuk bir gözlemcidir. Kimin onun için iyi düşündüğünü, kimin çocuksever olduğunu, kimin buyurabilir ve kimin buyurucu olduğunu çok iyi bilir. O bir kurnazdır ve sizin rastgele saydığınız her şey o küçük açık gözün tasarısıdır. Neden siz süt verirken oğlunuz o değerli yaşam suyunu üzerinize püskürtüyor? Sonra da neden bu başarılı şakası üzerine içten sevincinden kıkır kıkır gülüyor, ötüyor?
Çocukta tadımlanma, hoşlanma avcılığı çok erken başlar. Oğlunuzun tüm derisini kaşıyıp tırmalamasına ve bundan açıkça hoşlanma duymasına şaşırıyorsunuz. Çocuğunuzda çocuk hekimlerinin çocukların yersiz davranışları olarak belirttikleri durumların ilk belirtisini bulgulamışsınız. Onun tırnaklarını olabildiğince kısa kesmekten başka elinizde bir çare yok. Durum daha da kötü olunca kendi zalimliğini kendi vücuduna uygulayan bu küçük sadist bir çeşit eldiven alacaktır. Ellerini bir kundak içinde sarmak akılsızlık olur. Elini gözüne sokacağından ve bir zarar yapabileceğinden korkuyorsunuz. Bu durumun olmaması için doğa bunun tedbirini almıştır. Parmağını yakınına götürür götürmez göz kapakları reflektör gibi kendiliklerinden, kendiliklerinden kapanırlar. Bu yansıtaçlı olgular doğanın kalıtımsal tedbirleridir. Sizin doğadan üstün bir şey yapmanıza gereklik yoktur. Bana soruyorsunuz, böyle tırmalayan çocuğun eline bir şaplak vurulamaz mı? Öyle ki doğru olmayan bir şey yaptığını sezsin de bir daha tırmalamak isterse vuruşun ağrısı bir uyarma olarak kalsın. Doğru anlıyor muyum? Doğru bir eğitimin vurmakla yapıldığına gerçekten inanıyor musunuz? Çocuğu dövmek bir kabalık, kırıcılıktır. Her ne olursa olsun ondan sakınılmalıdır. Hele süt çocuğunu dövmek kabalıktan da öte, kaba ve iğrençtir. Artık ne yapacaklarını bilmeyince bebeklerini cezalandırarak uslandıran anneleri çok gördüm. Çocuk bakıcılarının da ara sıra bu korkutma yöntemiyle çalıştıkları görülür. Bebeklerin bu çeşit eylemleri öfkeyle tepkide bulunabileceklerini zor kavrayacaksınız. Ben onu apaçık görmüşümdür. Biz hekimlerin küçük dil kasılması diye adlandırdığımız bir hastalık vardır. Çocuğun yüzü mosmor olur, soluğu kesilir ve horoz gibi öter. Korkunç bir görünüştür bu. Anneler çocuğun boğulabileceğinden korkarlar, onu sallarlar, sarsarlar, silkelerler, yüzüne soğuk su serperler. Hekim çağrılır, telaşlı aileye ancak o yatıştırır. Benim anlı sanlı hocam Kasowitz bu rahatsızlığı raşitis sonucu olarak alır ve reçetesine o çok güzel her derde deva fosforlu balık yağını yazardı. Yeri gelmişken pek çok çocuğa yaşamı acılaştıran o tiksindirici balık yağı ki bir halk ilacıdır, ben onu hepten gereksiz, hiçbir şeye yaramaz bulurum. Küçük dil kasılmasının çaresiz kalan çocuğun öfke taşması olduğuna her zaman inanabildim. Başınızı sallıyor ve kuşku gösteriyorsunuz. Birkaç aylık bir çocuk bile öfkeyle tepki gösterebilir. Gelecek mektupta size bu konuda biraz daha ayrıntılı yazmak istiyorum. Bugünlük sizinle paylaşabildiğim bu az şeyle yetinin. Çocuğu cezasız yönetmeyi anlayan ve beceren anne iyi eğiticidir. Bir cezanın bir insanı düzelttiği hiç oldu mu? Ceza acı verir ve korkunçtur. O tam korku ile eğitimdir ki sevgiyle, sabırla, örnekle olan eğitimle değiştirilmelidir.
Bir soru daha. Çocukları her hafta teraziye koyup tartmalı mı? Sevgili dost, ben onu hiçbir zaman yapmadım. Sağlıklı çocuklarda gereksiz bir tedbirdir bu. Hasta çocuklarda da onu nasıl olsa hekim yapar. Her hafta tartma ana babada bir çeşit kaygı sinirliliği doğurur. Bir kez birkaç gram az artmasına rastladılar mı? Anne tasalanır, hekime koşar ya da hemen vakit geçirmeden çeşit çeşit katıklarla işe başlamak gerektiği kanısına varır. Çocuğun bakım ve eğitiminde ne denli az kaygı gösterirseniz, filiziniz o denli daha çok sağlam olur. Mektubumun uzun kaçtığından korkuyorum. Ne var ki, gönlümde sizinle ve tüm annelerle paylaşmak istediğim çok, pek çok şeyler var. Bugün için şu bir tek şeyi aklınızda tutun. Her kaygıyı çocuk odasından kovun, uzaklaştırın. Bırakın doğa yönetimini sürsün, karışıp onun sanatını bozmayın. Ne olursa olsun o en iyisini yapar. Bilim doğayı gözetme, ona uyma, dikkat etmedir. Doğa üstü ve doğaya aykırılıkla yozlaşamaz. Gönülden çok çok selamlar. İçten bağlı dostunuz Doktor Wilhelm Stekel.